Yakalandık kardeş. Kardeş. Kötü yakalandık. He? Kardeş. Şimdi meseleyi bilmeden oradan cart curt atmayı biliyorsunuz la. Oğlum dünen yakalandım. 3000 küsür para verdim. Ceza kesti polis. Ben ne yapacağım? Onu çıkartmam lazım kardeş. Ben 3000'i nerede buluyorum la? Eskiden olsa durumumuz vardı. 50 sefer yapıyordum. Alıyordum paramı, ekmeğime bakıyordum kardeş. Şimdi bu korona çıktığından beri halimiz fecaatla. Geçinemiyoruz kardeş. Bildiğin geçinemiyoruz yani. 5 sefer yaparsam öp başına koy. Kardeş bak. 5 sefer yapıyorum, o da nasıl? Aralıklı oturacaksın. Çapraz duracaksın. Ağızda maske olacak. Yok öyleydi, yok böyle falan. Battık kardeşler. Benzin parasına çalışıyoruz. Mazota çalışıyoruz yani. Mazota çalışıyoruz. Petrolcü zengin oluyor. He? 32 yolcu aldım kardeş. 32. Rekor bende. Daha önce 48 almışlığım var. Bu sefer yakalandık tabi. Yine yakalanmazdım da bak ben sana söyleyeyim, yine yakalanmazdım. La dedim ki bebelere. İçeriği doldurmuşum. Köşe, bucak, ayak mayak her yer dolu. Dedim otomatik kapının olduğu yer şu açılıp kapanıyor ya. La dedim kapı gibi davranın. Tamam mı? Ben düğmeye bastım mı açılın kardeş. Orada bir uyumsuzluk oldu. Birisinin birinin ayağına mı basmış, bağırdı. Lan ne bağırıyorsun lan? Ne canınız yok oğlum sizin lan. Polis ayıktı tabii. Bunlar kapı mı dedi. Kapı gibi çocuklar, ne olacak ki dedim ama dinlemedi. Kesti cezayı. Ne yapayım kardeş, ben yarın yine çıkacağım, yine alacağım 30 yolcu, ne yapayım ben bu paraları nasıl ödeyeceğim lan? Sen bana yol göster kardeş, nasıl ödeyeceğim? He? Kimse sormuyor nereden ödeyeceğim diye kardeş.